Şimdi arkadaşlar merhaba. Etek, dünkü kestiğimiz volanla eteğin birleşimini yapacağız. Volan takacağız. Bir de pervaz kemer nasıl yapılır onu göstereceğiz. Pervaz kemer için ne yaptık arkadaşlar? Biz önümüzünkini kumaş katına dün kesmiştik. Öyle göstermiştim. Bakın bu şekilde telamızı yapıştırdık. Buraya yerleştireceğiz. Bu da arkamızınki. İlk önce ne yapıyoruz? Pervaz kemerler, kemerlerimizi takalım ki birleştirmede dar geldiği zaman ileride <clears throat> açmak için beraberinde birleştireceğiz. Onu göstereceğim. Şimdi pervazımızı bir takalım. Önle arka aynı teknikte devam ediyor. Nasıl yapıyoruz? Penslerimizi yaptık, hazırladık. İçe yatıyor. Bu şekilde bir ayaktan dikiyoruz. Zikzak atmadım başlangıçta arkadaşlar. Kabarmasın diye. Zaten orası bize ne yapıyor? Dikişe gidiyor. Penslerimiz hep ön tarafa yatıyor. İç tarafa doğru. Biz birleştirmemizi yaptık gayet güzel bir şekilde. Birkaç yerine ne yapacağız? Kalkmaması, dönmemesi için buradan çıt atıyoruz bakın. Bu şekilde çıt atıyoruz. Ne yapacağız? Yukarıya yatırıyoruz. Kemerimize ne yapıyoruz? Çıma dikiş alıyoruz. Aynı şekilde arkamızın kemerini de bu tekniğe uygun çalışıyoruz. Şimdi arkadaşlar ön pervazımızı taktık. Çımamızı çektik bakın. Gayet muntazam bir şekilde. Şimdi arka fermuarımızı taktıktan sonra gizli fermuarımızı daha sonra ne yapacağız? Aynı şekilde arka bel pervazımızı da takacağız. Elimizde şu an siyah yok. Arkadaşlar bu şekilde ayarlamışlar. Dikiş payımız burada bizim belli arkadaşlar iki santim. Oradan ne yapıyorum? İlk önce pervazımı takmadan gizli fermuarımı ayarlıyorum. Daha sonra pervazımızı takacağız.
on sekiz yirmi santim kadar fermuarımızı takıyoruz. Bir tarafınkine normalini taktık. Öbür tarafı ne yapacaktık arkadaşlar? Emniyet dikişimizi aldıktan sonra bakın. Burası gayet güzel şekilde. Tezli fermuar olduğu için renk çok belli olmayacak içinden. Bu şekilde ayarlıyorum etek ucuyla. Bakın kontrol ediyorum. İlk önce biz ne yapıyorduk? Emniyet dikişimizi bir alıyorduk. Sonra da fermuar açıp yerleştiriyorduk. İki taraf aynı şekilde denk gelsin. Şimdi arkadaşlar bakın emniyet dikişimi aldım. Bel kısmı beraberinde karşılıklı. Etek ucu tam birbirine denk geliyor. Biz sonradan arka ortasını birleştiriyoruz ki burası bizde çok güzel bir şekilde putluk vermeden düpedüz insin. Şimdi fermuarımı açıyorum. Emniyet dikişini yaptığım yerden tekrar dipten fermuarımızı kapatıyoruz. Bazı yerlerde dikkatini çekerim arkadaşlar, biliyorsunuz. Çok zikzak almam. Çünkü kabarmasın, sertleşmesin. Bazı yerleri tekrar dikişe girecek. Şimdi fermuarımı çekiyorum. Burada fermuarım gayet şık bir şekilde takıldı bakın. İçindeki rengimiz görünmüyor. Şimdi ne yapıyorum? Bu şekilde karşılaştırıyorum. Bakın arkadaşlar. Sonradan ben arka ortasını birleştiriyorum. Burada herhangi bir putluk şey olmuyor. Şimdi buradan tutuyorum. Makinamı koyup güzelce aşağıya kadar dikişimi alıyorum. Aynı düz iplikte. Tabi bu arada da alttakileri kontrol ediyorum.
Bu arada altı bileğimiz arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Fermuarımızın birleşim yerinde herhangi bir kabarma, kalkma, toplama olmadı, görüyorsunuz. Gayet şık şekilde fermuar çalışmasını biz elbisede de olsa, etekte de olsa bu tekniği kullanıyoruz. Gerçekten çok hoş. Şimdi aynı şekilde ne yapıyoruz? Pervazımızı arkaya arkaya bir tarafını yapayım arkadaşlar. Birleştirme tekniğini arka ortasında göstereceğim. Ondan sonra şuradan tutuyorum bakın. Tabii açıyorum fermuarımı. Bir tarafını dikelim. Fermuar kapatmasını göstereceğim. Astarımızı da daha sonra yerleştireceğiz. Fermuarımı atacak şekilde bakın. Buradaki fazlalığı şeyimi almıyorum. Pervazıma yine aynı şekilde bir ayaktan gidiyorum. Buranın da aynı, aynı olduğu gibi çimamızı alıyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar? Aynen. Şimdi biz bunun ucuna ne yapacaktık? Astar takacaktık. Ben sadece astarı takmadan, fermuar ayağını çıkartmadan şu kısmın, bakın arkadaşlar, fermuarla birleşim noktasını göstereceğim. Açıyoruz bakın. Tam çima çektiğim yerden katlıyorum. Fermuarımın çok dibine gelmeyecek şekilde bunu fermuar ayağımızla tekrar dikiyoruz.
Biraz yukarıdan alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arka bel pervazımızı da taktık. Bakın yarımını biraz dikmedik. Buraya astar takacağız. Komple çevireceğiz. Bel çalışmamızın arkadaki fermuarı bu. Buradan da zaten astarımızı taktığımız zaman çok güzel olacak. Şimdi iki yanın birleşimini size göstereceğim. Bakın. Bizim burada bir buçuk santimlik dikiş paylarımız var. Fazla vermediydik. Ölçümüz çok güzel geliyor dedik. Şu iki tane yan dikişimizi dikmek için ne yapıyoruz? Pervazlarımızın tam üst üste gelmesi gerekiyor bakın. Tam üst üste gelmesi gerekiyor. Bunları getirdikten sonra bir buçuk santim içeriden birleştirmemizi yapıyoruz. Kontrollü olarak çalışırsak arkadaşlar, bakın kontrollü olarak çalışırsak biri uzun biri kısa gelmez. Şu şekilde tutalım, elimizi bırakmayalım. Diktik arkadaşlar. Şöyle bir kontrol edelim. Kayma var mı yok mu bakın. Gayet güzel bir şekilde yan dikişlerimiz birbirini takip ediyor. Burada bizim etek genişliğimiz ölçümüzde gayet güzel dedik. Bunu astarı yaptıktan sonra da yapabiliriz arkadaşlar. Buradaki şu tekniği. Çünkü komple geçtiğimiz için ileride beli dar gelirse sadece yan dikişten söküp buraya dıştan alabiliriz. Yani genişletebiliriz. Ayrı ayrı diktiğimiz zaman, yani komple diktiğimiz zaman ayrı ayrı derken pervazımızı tüm birleştirdikten sonra etek gibi tekrar düpedüz çektiğimiz zaman o zaman ne yapıyoruz? Hem beli söküyoruz hem pervazı söküyoruz. Bizim için zor oluyor. Bu şekilde çalıştığımız zaman gayet rahat bir şekilde açılır. Şimdi buranın kalkmaması için ne yapmamız gerekiyor? Bakın tam dikişten kırıyorum. Dikişlerimi sadece açarak karşılıklı, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bakın karşılıklı açarak bunun üstüne bunu koyuyorum. Nereye kadar? Böyle bir dört beş santimini düz olarak dikiyorum.
Burayı birleştirdik bakın arkadaşlar. Burayı istese de yukarıya kalkmaz, dönme yapmaz. Buraya sabitleştirdik. Aynı tekniği öbür arkamızda da yapacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Volanımızı takacağız. Onları da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar eteğimizi bitirdik. Bakın yani bitirdik derken yanları çekildi, pervazları takıldı. Fermuarımızı taktık. Arka ortasımızı güzelce birleştirdik. Şimdi ne yapacağız? Geldik volanımızın takılmasına. Volanımızın da tabii ki yan dikişlerini, overlocklarını aldık. Yanlar yana gelecek şekilde bunları yerleştiriyoruz. Mutlaka ne yapıyoruz arkadaşlar? O orta işaretlerimizi mutlaka alıyoruz. Hem önde hem arkada. Bedenimizde de aynı şekilde ön ortasını, o şeyini, işaretini aldık. Bunları koyuyoruz. Eteğimizin anası üstte kalıp volan altta kalacak şekilde, bakın volan altta kalacak şekilde makineye yerleştiriyoruz. Bunu bir dikiyoruz. Sürekli orta işaretlerimi takip ediyorum bakın arkadaşlar. Dikişlerimiz açık bir şekilde dikiyoruz. Burası arka tabii ki biliyorsunuz. Devam ediyoruz. Yan dikişler yan dikişe gelecek. Dikişlerimiz açık olacak. Neden altı aldık arkadaşlar? Evet. Volan biraz fazla esnediği için yuvarlak kesimden dolayı toplama, esneyen kısmı toplayarak diksin diye. Üste alırsak daha çok esner. Hoş olmaz. Devam ediyoruz.
Tabi alttan üstten kontrolü yapıyoruz toplama olmasın diye. Arkadaşlar bu şekilde daha henüz ütüsü yapılmadı. Overlock'umuzu işten alalım. Çift olarak overlock alacağız buraya. Çift olarak. Üstten de ne yapacağız? Yukarıya yatırıp aynı pervaz kemerde yaptığımız gibi buraya bir ne yapıyoruz? Çıma dikiş alıyoruz. Bunun bir overlock'unu alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir overlock'unu alın bunu. Evet arkadaşlar, eteğimiz şu an bitmiş durumda. Mankene taktık. Daha tam ütüsü olmadı. Tabii bu manken bizde kaç bedende arkadaşlar? otuz sekiz beden. Bunu giyen kırk iki beden haliyle buralarda potluklarımız var. Volanlarımız gayet şık şekilde yerleştirildi. Daha dediğim gibi tam ütümüz yok. Temizlenecek iplerimiz var. Bunları da alındığı zaman gayet güzel duracak. Nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Bugün sessizler bayağı, her gün ses çıkıyor diye işaretle konuşuyorlar. Kolay gelsin. Başarılar.